Sen benim kimseye söyleyemediğim sol yanım. Seninleyken çok mutlu olduğum, acısıyla, sevinciyle mutlu olduğum. Sol yanımdaki yerini bir bilebilsen var ya, beni, beni üzdüğün günlerine isyan edersin. Ben seni hayalimde seviyorum artık. Hayalimdeki sen beni hiç üzmüyor, hiç kırmıyor. Senin vermediğin değeri veriyor. Ben kırıldığımı belli etmesem de hayalimdeki sen kırıldığımı hemen anlıyor. Gönlümü almak için elinden geleni yapıyor. Senin gibi sessiz sakin, kabuğuna çekilmiyor. Bir hatam olduğunda gelip tatlı dille uyarıyor. Senin gibi sessiz sakin, kabuğuna çekilmiyor. Yokluğunla cezalandırmıyor. Ben artık seni hayalimde seveceğim. Hayalimdeki seni çok seviyorum bir tanem. Çok.